Hala ortada bir iddianame yoktur. Kimse neyle suçlandığını bilmemektedir. Bir tane delil, bir tane kanıt yokken yargısız infaz yapılmakta, açıktan haysiyet cellatları tarafından arkadaşlarımızın onuruyla, şerefiyle, namusuyla oynanmaktadır. Bugüne kadar bunu Anadolu Ajansı'ndan yaptıkları yalan servislerle boş bir kasa yerine içinden eurolar çıkarılan kasa. Tutanakta kasa boş diyorsun, stok görüntü servis ettik diyorlar. Ve kendi kalemşörleriyle yargıdaki köşeleri dağıttığı ve kendinin bütün yanlışlarını savunanlarla televizyonda, yandaş televizyonlardaki her türlü haksızlığa gözünü yummuş, vicdanını saraya vermiş yorumcularla haysiyet cellatlığı yapıyordu. O koltukları boş gördükten sonra çıktı dedi ki, rüşvet aldılar, belediyeleri soldular, açık açık kul hakkına girdiler dedi. Bu sözle söylenmez. Bunun iddiası ispata muhtaçtır. Önce şahit lazım, delil lazım. Bunlara dayanan namuslu bir iddianame lazım. Yetmez. Yargılama, savunma, delillerin tartışılması, karar lazım. Yetmez. İstinafta onay lazım. Yetmez. Yargıtay'da kesinleşme lazım ki birisine bu suçu söyleyesin. Daha sadece tutuklama kararı olup da bir satır iddianame ortada yokken arkadaşlarıma rüşvetçi, hırsız, dolandırıcı diyecek adamın alnını karışlarım. Alnını karışlarım.